Bir kaylule vakti uyuyan insanlar var fakat Yahudiler bak ayakta.
Hı hı.
Yahudilerin içerisinde böyle ağaçların üzerinde, hurma ağaçlarının üzerinde hala Efendimiz'i o kadar merak ediyorlar ki kim gelecek acaba diye.
Hı.
Bir anda uzaktan bir silüet görülünce hemen bağıracaklar. Diyecekler ki ey Evs ve Hazreç diyecekler. Ey Evs ve Hazreç, beklediğiniz peygamber geldi diyecekler. Ve orada insanlar öyle sokaklara koşuyorlardı ki o sesi duyduklarında. Yani ben hayatım boyunca bu kadar gözünün için güldüğü insanları bir arada görmedim. Hatta Enes bin Malik bunu anlatıyor.
Hı.
Diyor ki biz uzun uzun Allah Resulüne bakamazdık, utanırdık diyor. O anda da bakamıyorlar. Allah Resulü diyor normalde hızlı yürürdü diyor. Fakat diyor evinden çıkıp minberine gidene kadar oradaki mesafe kısa bir mesafe biliyorsun. Yavaş yavaş adım atardı. Tabi'in soruyor niçin böyle yapardı? Çünkü normal zamanda biz ona bakamazdık. İsterdi ki biz o yürürken yavaş yavaş biz ona bakabilelim. Ve kendisi yere bakardı, sağa sola bakmazdı. Çünkü sağdaki soldaki insanların kendisine bakıldığını bilirdi. Peki niye bakmazdı? İsterdi ki en azından minberi ile evi arasında insanlar ona baksın ve rızıklansın isterdi diyor. Evet, Yaman Bey bugün nereden geldi biliyor musunuz? Avrupa'da yaklaşık kaç tane ülke gezdiniz?
Abi 6 ülke gezdik. 7.sinden içeri girdik.
Evet, 6 ülke gezdiler, uçakla gittiler, rahat rahat orada arabaları ayarlandı. Ama bugün Yaman Bey hicret konuşacak. <laughs> Ne yaptınız? Nasıl geçti yurt dışı?
Vallahi güzel geçti abi. Almanya'da çok uzun durduk. Hollanda'da durduk.
<laughs> Tamamen ne anlatacak biliyor musunuz?
İlk baş Hollanda'ya girdik.
Ne yediler, ne içtiler.
Yok abi ya. Yani oradaki çalışmaları gördük.
Çok insana dokunmuşuz herhalde değil mi? Çok insana vesile olmuşuz.
Abi çok ya. Elhamdülillah. Hamdolsun.
Elhamdülillah.
Özellikle
Şöyle bir tane örnek verebilir misin bize?
abi bir tane çocuk 11 yaşında ilk defa bizi görüyor YouTube'da. Semih, Mesken'i nasıl tanıdın bir anlat bakayım.
Ben Mesken'in videolarını YouTube'da gezinirken başlığı okumuştum.
Aha.
Başlıkta da Allah adaletsiz mi, Allah yok mu diye bir beni sinirlendiren başlık yazıyordu.
Aha.
Ondan sonra orada sinirlendim, bakasım gelmedi. Biraz daha giderken anladığımın tam tersiymiş. Abi, Yaman abi ateistle beraber konuşurken aslında Allah'ın adaletli olduğunu, Allah'ın varlığını ispatlıyordu.
Aha.
Bu da beni çok sevindirdi.
Aha. Allah razı olsun. Kaç senedir takip ediyorsun?
7 sene oldu abi.
7 sene oldu. İyi maşallah.
17 yaşındaymışım, 11 yaşından beri takip ediyorum.
Elhamdülillah. Bu kardeş geçen sürede 6 senede bizim videolarımızı izliyor. Videolardan anladığı şeyi etrafındakiler anlatmaya başlıyor.
Evet.
Yani 3 tane Fransız Müslüman olmuş.
Maşallah. Allah Allah. Vesile olmuş.
Evet. Elhamdülillah.
Yani hani o <laughs> zaten sadece vesile olabiliyor ya.
3 tane. Evet. Yani ben dedim ki kardeşim dedim ben röportajda 3 kişi <laughs> Müslüman olmasına vesile olamadım.
Başka bir şey yok yani. Yeteneği o kadar. Maşallah. Allah mübarek etsin. Hangi ülkede?
Elhamdülillah. Fransa Caen'deydi.
Evet, Fransa Caen'deki bu konuştuğumuz şeyleri yerine getiren mümin ve mücahit kardeşim. Seni buradan selamlıyoruz. Düşün, Allah senden o kadar razı ki Türkiye'nin Adana şehrinde iki tane kardeş birilerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatacak. Hususiyetle de Medine dönemini anlatacak. Şimdi Medine dönemine gireceğiz inşallah. Yani böylesi bir atmosferin içerisinde senin ismini geçiriyor. Ben öyle düşünüyorum ki demek Allah senden razı.
Bizden ne kadar razı bilmiyorum ama bizim gibi recülü facir, günahkar insanların eliyle seni gündeme taşıyor. Buradan da şey yapalım. Bu videoyu izleyen, bu dersleri izleyen kardeşlerimize diyelim ki bu mücahit kardeşimize dua etsinler. Evet diyelim ve istersen başlayalım.
Abi en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la onun ikiden ikincisi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh beraber yola çıktıklarını konuşmuştuk.
Evet.
Arkalarından iz sürenler vardı. Onların yolda nasıl takıldıklarını anlattık. Ve en son Tala'el Bedru ile bitirmiştik orada.
Evet, nereye kadar geldik? Kuba'ya kadar geldik.
Evet.
İstersen oraya bir tekrarını yapalım mı? Çünkü Medine dönemi olduğu için bir tekrar lazım.
Olur, olur. Aynen.
Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Cibril Emin bir haber getiriyor.
Hı hı.
Hatırlıyor musun haberin ne olduğunu? Neydi o haber?
Evet, artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine'ye gitmeye müsaade ediliyor. Hı hı.
Hem müsaade ediliyor hem de Allah Resulü'nü öldürecekler.
Hı hı.
Bugüne kadar neden öldürmediler? Çünkü Haşimoğullarını karşılarına almak istemiyorlar.
Evet.
Ne yapacaklar bu sefer? Sırf onlar kılıç hakkı isteyemesin diye 12 kabileden eli kılıç tutan, en iyi kılıç tutan kim varsa kimin üstüne gönderecekler? Allah Resulü'nün üstüne gönderecekler. Ve Allah Resulü bunun haberini alacak. Nereye gidiyor? Hemen Ebu Bekir Efendimizin evine gidiyor. Buraları biraz böyle hızlandırarak geçmek istiyorum. Çünkü orada bir sürü detay var. Bir önceki derste aslında biz bunları işledik.
İşledik.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam karşısında görecek. Görünce ne diyecek? Es-sohbe ya Resulallah diyecek. Allah Resulü evet diyecek. Naam diyecek. Hadi yolculuk başlıyor diyecek. Yolda hatırlarsan Ümmü Mabed'in çadırına uğrayacaklar.
Evet.
Orada Ümmü Mabed'in çadırında bir mucize gösterecek Efendimiz ve orada iman edecek Ümmü Mabed.
Evet.
Arkasından kocası iman ediyor.
Hı hı.
Sonra Allah Resulü biraz daha ileriye gidiyor. İleride bir köye daha uğruyor. O köyde Büreyde İbni Esleme adında bir zat. Onun da iman ettiğini hatırlıyorsun.
Hı hı.
O köyde ortalama 80 ayrı insan iman ediyor. Hatta burada neyi konuşmuştuk?
Hı.
Demiştik ki Mekke dönemine bakalım. İman eden insan sayısı maksimum 200-210'larda demiştik.
Evet.
Yani farklı kaynaklarda farklı ifade edildiği için. Ama Allah Resulü hicret için yola koyulduğu andan itibaren bak belki daha Kuba'ya varmadan 80-82 kişi ne oldu?
Hı hı.
İman etti, Müslüman oldu.
Müslüman. Evet.
Yani bir tırmanma var yukarıya doğru. İman eden insanlar Mekke'de yataydı.
Hı hı.
Yola çıkar çıkmaz hicretle beraber ne oldu? Bir anda dikeyleşti.
Bir anda dikey.
Demek ki hicret eden hakikaten hayat buluyor.
Evet.
Yani hicretin böyle bir neyi var?
Hı hı.
Böyle bir mübarek yönü var.
Evet.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nereye gelecek? Kuba'ya gelecek. Tabii Kuba'dakiler bir önceki derste konuşmuştuk. Endişeliydi. Neden endişeliydi? Çünkü normal şartlarda 8. gün Allah Resulü'nün orada olması gerekiyordu.
Hı hı.
Hatırlıyor musun bunları?
Evet.
Ama 9. gün geçmişti, 10. gün geçmişti, 11.
Hı.
güne geldiklerinde artık iyice kaygılanmışlardı ki neden? Çünkü bunların pek çoğu Müslümandı. Neden Müslümandı? Yani Kuba'da o kadar Müslüman ne geziyordu? Değil mi? Bence bu önemli bir soru. Şimdi insanlar artık Mekke'den Medine'ye hicret etmeye başlamışlar.
Evet.
Allah Resulü daha sonradan hicret ediyor Medine'ye. O yüzden gelenler de direkt Medine'ye yerleşmemişler. Önce Kuba'ya yerleşmişler. Kuba'da iki ayrı insan tanıyacağız biz bugün. Kulsum İbni Hindi birincisi, İkincisi de Sa'd İbni Heyseme. Yani bu insanların evleri birer muhacir fabrikası gibi çalışıyor. Gelenler paraları yok, maddeten imkanları yok, mallarını, mülklerini, bazıları çoluklarını, çocuklarını hepsini Mekke'de bırakmışlar. Yola koyulmuşlar ve bu insanların belki bir kısmı tüccar. Mekke'de pek çok şeyleri vardı bu insanların. Fakat bu insanlar muhacir fabrikası gibi onları kendi evlerine alıyor, yediriyor, içiriyor, birilerinin evlerine yerleştiriyor. O yüzden Kuba muhacirlerin belki de ilk yerleştirdiği yer olmuş. O yüzden Allah Resulü'nü orada karşılayan insan sayısının fazla olmasının arkasında böyle bir sebep var.
Hı hı.
Tabi bilmeyenler var Allah Resulü'nü, görmemiş olanlar var.
Evet.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kuba'ya gelecek, bir kaylule vakti uyuyan insanlar var fakat Yahudiler bak ayakta.
Hı hı.
Yahudilerin içerisinde böyle ağaçların üzerinde, hurma ağaçlarının üzerinde hala Efendimiz'i o kadar merak ediyorlar ki kim gelecek acaba diye.
Hı. Evet.
Bir anda uzaktan bir silüet görülünce hemen bağıracaklar. Diyecekler ki ey Evs ve Hazreç diyecekler. Ey Evs ve Hazreç, beklediğiniz peygamber geldi diyecekler. Ve orada Enes bin Malik anlatıyor. Diyor ki insanlar öyle sokaklara koşuyorlardı ki o sesi duyduklarında. Yani ben hayatım boyunca bu kadar gözünün için güldüğü insanları bir arada görmedim. Bazı benzetmeleri ben yapıyorum ama onun ifade ettiği şey şu, yani ben hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmamıştım diyor yani.
Hı hı. Evet.
Şimdi Allah Resulü geldiği zaman da tanımayanlar tanıyanlara soruyor. Hangisi? Hangisi Allah Resulü? Hangisi Muhammed? İçlerinden hatta bir tanesi çıkıyor ve orada bir ifade kullanıyor, sesleniyor. Hanginiz Muhammed diyor. Hanginiz? Ferden minen nas. Ya o kadar Ebu Bekir Efendimiz'e benziyor ki bildiğimiz bir vaka var.
Evet. Hı hı.
Yani bir gün bir bedevi bir ortama girdiği zaman o kadar insanlardan bir insan ki kimin Allah Resulü olduğunu bilemeyip Ebu Bekir Efendimiz'e gittiğinde Ebu Bekir Efendimiz teşbihte hata olmasın yerin dibine giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle yapıyor, ben değil o. Tam orada da öyle bir portre var yani. Hanginiz Muhammed? Hemen Ebu Bekir Efendimiz üzerindekini alacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerini gölgeleyecek ki insanlar ne anlasınlar?
Bilsinler.
Bilsinler. O esnada herkesin gözü Allah Resulüne dönüyor. Fakat güneş gibi parlıyor kardeş. Şimdi güneş gibi parlayan birine böyle uzun soluklu bakabilme ihtimali mümkün değil, bu bir.
Mümkün değil.
İkincisi, güneş gibi parlayan zata benzeyen insanlar da güneş gibi parlar. İşte Bediüzzaman gibi, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri gibi, Mahmud Efendi Hazretleri gibi insanların da güneş gibi parladıklarını görüyoruz. Nereden anlıyoruz? Bunların talebelerinin bu tip insanlara uzun soluklu bakamadıklarını görüyoruz. Çünkü onlar peygamber varisleri oldukları için onlara bakanlar haya ediyorlar.
Evet.
İşte Nebi Aleyhisselam'ın sahabesi de tam olarak böyleydi. Uzun soluklu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakamazdı.
Hımm.
Anlatabildim mi?
Evet.
Ve haya ederdi.
Hı hı.
Hatta Enes bin Malik bunu anlatıyor.
Hı hı.
Diyor ki biz uzun uzun Allah Resulüne bakamazdık, utanırdık diyor. O anda da bakamıyorlar. Tabi'in döneminde Allahu Alem bunu anlatıyor.
Hı hı.
Allah Resulü diyor normalde hızlı yürürdü diyor. Fakat diyor evinden çıkıp minberine gidene kadar oradaki mesafe kısa bir mesafe biliyorsun. Yavaş yavaş adım atardı. Tabi'in soruyor niçin böyle yapardı? Çünkü normal zamanda biz ona bakamazdık. İsterdi ki biz o yürürken yavaş yavaş biz ona bakabilelim. Ve kendisi yere bakardı, sağa sola bakmazdı. Çünkü sağdaki soldaki insanların kendisine bakıldığını bilirdi.
Evet.
Peki niye bakmazdı? İsterdi ki en azından minberi ile Evi arasında insanlar ona baksın ve rızıklansın isterdi diyor. Yani demek ki hani Kabe'ye bakmak nasıl bir rızık ve insan için bir sevap kaynağı ya.
Evet.
Kainatın sultanı, kainatın habibi, kainatın yaratılış sebebi. Levlâke levlâk, lemâ halaktul eflâk, değil mi? Yani demek ona bakılınca da ne var?
Evet.
Yani insan şevke geliyor yani. Mesele onun zahirine bakmak değil ki sadece yani. Sadece Allah Resulü'nü böyle oturayım izleyeyim yani. Bugün bazı insanların Allah Resulü'ne bakışı böyle. Değil mi?
Evet, maalesef öyle zannediyor.
Halbuki onun davası dinine hizmet etmiş olan insanlara benzeme, bunun için mücadele etme, gayret etme, fedakarlıkta bulunma, hicret etme.
Ya mesela evet.
Buyur.
Ya Umre'yi küçümsemek için söylemiyorum haşa ama birçok insan sanki bütün meselenin Umre'ye gitmek olduğunu zannediyor.
Estağfurullah.
Eğer öyle olsaydı mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi demez miydi ya burası peygamberimin minberi, ben buradan ayrılmayayım, ölene kadar burada kalayım.
Evet.
Ama bir bakıyorsun Medine'de 120 bine yakın sahabe Efendimiz varken birçoğu hicret etmiş.
Bir de kaç defa Allah Resulü umreye ve hac yapmış ya.
Evet.
Burası da çok temel ve önemli.
Evet.
Evet.
Evet. Ve bir yerde de abi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani şey hadisi var ya, benden sonra gelecek sizden sonraki kardeşlerim diye bahsettiği hadisin içerisinde bir kısım da şöyle söylüyor.
Evet.
Onların yüzlerine bakmak az önce senin söylediğine tevafuk etti.
Ya,
Kabe'ye bakmaktan daha hayırlıdır diyor yani hakikaten.
daha hayırlı. Muazzam. Evet. Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi Allah Resulü geliyor oraya. Geldikten sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada karşılayan insanlar var. Kulsum İbni Hindi gibi.
Hı hı.
Bu arada Kulsum İbni Hindi deyince Türkçe'de Gülsüm var biliyorsun.
Evet.
Hep kadın zannedilir.
Hı hı.
Ama Kulsum aslında kadın değil, erkektir.
Değil.
Radiyallahu anha değil. Nedir? Radiyallahu andır.
Radıyallahu anh.
Yani burayı insanlar kaynak olarak okurken biraz es geçiyorlar. 100 küsür yaşlarında zaten Uhud'dan sonra da Allahu alem vefat ediyor. Allah Resulü'nü Kuba'da karşılayanlardan bir tanesi o. Alıyor, evine götürüyor. Evinde de Necih isimli bir hizmetkarı var. Onu da Ebu Bekir Efendimiz'e veriyor. Diyor ki sen de tamamen kimle ilgileneceksin? Ebu Bekir'le ilgileneceksin diyor. Allah Resulü Necih'e ismini sorduğunda Necih efendim dediğinde Allah Resulü Ebu Bekir Efendimiz'e dönüyor. Bunu sıklıkla yapar. Allah Resulü çok sıklıkla tefeül çeker.
Hmm.
Olayları ve hadiseleri neye yorar? Güzele yorar. Bu aslında peygamber ahlakıdır. Hani bu İsa Aleyhisselam için ifade edilir. Peygamber Efendimiz olduğu da ifade edilir, söylenir. Bir yerde bir köpek leşini gördüklerinde oradaki sahabe efendilerimiz ya da İsa Aleyhisselam'ın yol arkadaşları diyeyim, bakıyorlar ve tiksiniyorlar. Üzerinde sinekler var falan. Orada İsa Aleyhisselam dönüyor, diyor ki ya baksanıza ne kadar güzel dişleri var. Yani nazarı güzel olan şeylere veriyor. Allah Resulü'nde böyle bir özelliği var. Necih'in ismini duyduğunda Ebu Bekir'e diyor ki ey Ebu Bekir diyor, inşallah diyor kurtuluşa erenlerden olacaksın sen diyor. Niçin ey Allah'ın Resulü deyince Necih kurtuluş demek diyor. <laughs> Bak nereye yordu? Hep hayra yordu.
Evet. Evet.
Yolda da Büreyde İbni Esleme ile karşılaşmışlar. Tamam mı? Orada da Allah Resulü Ebu Bekir Efendimiz'e dönüyor. Diyor ki Ebu Bekir inşallah önümüz ferahlık olacak diyor. <laughs> Niçin ey Allah'ın Resulü deyince diyor ki Büreyde diyor ferahlık demek, rahatlık demek diyor, soğuk demek diyor, önümüz güzel olacak inşallah diyor.
Büreyde soğuk değil mi? Evet. Hı hı.
Bak Yani sünnet dediğimiz şey, ben de yine küçümsemiyorum. Sarıktır, takkedir, cübbedir, bunlar muazzamdır ama olayları, hadiseleri, başa gelen musibetleri, sıkıntıların arka tarafındaki hayırları görebilmek demek ki kuvvetli bir sünnetmiş.
Evet.
O yüzden gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa. Lütfunu da hoş görmek lazım, kahrını da hoş görmek lazım. Ama bunun için ne lazım? Önce bu sünnete ittiba etmek lazım.
Evet.
Allah Resulü orada İbn Hişam'ın siresinde 3 gece 4 gün, Buhari'ye göre de 14 gece 15 gün kadar ortalama kalıyor. Farklı kaynaklarda var. 20 gün 21 gün diye farklı farklı kaynaklarda var. Yani burada kaç gün kaldığından ziyade başka şeyler önemli. Peki burada kaldığı zaman ne yapıyor? Yani burada hangi insanlar çok önemli ve hangi insanları bizim tanımamız lazım? Başta Kulsum İbni Hindi. Arsası var biliyorsun. Allah Resulüne dönüyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim burada bir arsam var. Bu arsaya mescit inşa edelim diyor. Bence burada çok temel ders. Allah Resulü hemen eline asasını alıyor. Ne zaman alıyormuş? Hemen alıyor. Evet. İslam mücahidi bir şey bekletmez ve hemen yapar. Hemen arsasını alıyor ve oraya çiziyor ve hemen önce taşı kendi taşıyor. Kendi koyuyor. Ardından Ebu Bekir'e taşıtıyor. Ardından Hazreti Ömer Efendimiz'e taşıtıyor. Yani onları da o mescitte ne yapıyor? Nemalandırıyor. Es-sebebi kelfailinin onlar olmasını sağlıyor. Ve o mescitte bizzat kendisi de çalışıyor. Yanındaki arkadaşları da çalışıyor. Ve çok kıymetli bir mescit o mescit Allah Resulü için.
Evet.
Kıymetini de şuradan anlamamız lazım bizim. Bir, Allah Resulü diyor ki kim bu mescide evinden abdest alır çıkar, gelir ve 2 rekatlık namaz kılarsa bu mescit diyor onun bir umre sevabı almasına vesile olur diyor. Yani mesela orada 2 rekatlık namaz değil sadece. Oraya gelir, orada geçmişe yaslanır, tarihe yaslanır, Ömer'i, Ebu Bekir'i anlar, döner gelir onların hayatları gibi bir hayat yaşar. Yani aslında o 2 rekatlık namaz bunlara vesile. 2 rekatlık namazı kıldın geldin, hayatın Ebu Bekir'e benzemiyor, Ömer'e benzemiyor, Osman'a benzemiyor, Ali'ye benzemiyor, sahabe-i kiram efendilerimize benzemiyor, hayatında ahlak yok. Yani yalan söylüyorsun, emanete hıyanet etmiyorsun, eşine adam akıllı davranmıyorsun, çocuğuna zulmetmiyorsun, komşun aç sen tok yatıyorsun, halını hatırını sormuyorsun, yetimin başını okşamıyorsun, iş yerinde faize giriyorsun ama yıllık Küba'ya gidiyorsun. <laughs> 2 rekatta namaz kılıyorsun, dönüyorsun, ondan sonra diyorsun ki tamam elhamdülillah. Şimdi böyle bir din anlayışı var. Zaten ateistleri de muhtemelen deistleri de agnostikleri de dinden soğutan şey bu. Toptancı bu anlayış. Biz iman ettik Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın 2 rekat namaz kılın dedikten sonra orada bir umre sevabı kazanacağımıza. Ama o sevap nasıl kazanılır? Dönersin dolaşırsın, o namaz işe yarar.
Evet.
Orada kıldığın namaz.
Bir derste çok güzel bir şey söylemiştin abi. İsmi aklıma gelmedi. Sen <laughs> hatırlarsın büyük ihtimalle.
Bir sahabe efendimiz ganimetten bir tane çuval alıyordu Allahu alem.
Evet.
Ve şehit oluyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyordu ki şu anda cehennemde o çuvalın üzerinde yanarken görüyorum diye söylüyordu. Yani şimdi şehit olmuş ya, daha ötesi var mı?
Evet.
Ama biz hep böyle işin kolay kısımlarında o kısmı alıyoruz.
Evet.
Yani işin dehşete düşürücü çok.
Evet. Şimdi kelamın çeşitleri var kardeş, biliyorsun.
Evet.
Mutlak kelam, mukayyet kelam, muahhar kelam. Yani Allah Resulü bir kelime, bir cümle kullanmışsa bu kelamın çeşitlerine göre almak lazım onu.
Hı hı.
Velhasıl istersen ben döneyim.
Hı hı.
Nerede kaldım ben? Yine sen beni bir kestin. Yine mesela bu mescide verdiği kıymeti biz şöyle anlıyoruz. Hazreti Ömer Efendimizin halife olduğu dönemde Hazreti Ömer Efendimiz çıkıyor geliyor mescide bakıyor. Bakıyor ki mescid eskisi gibi değil. Saflar eskisi gibi değil. Temiz değil. Bak şimdi de gittiğin zaman benzer şeyleri görüyorsun ha. Yani çok özür diliyorum ama yani bu Vahabi anlayış, bu Selefi anlayış var ya, Allah Resulü'nün hayatından o kadar uzak ki. Şimdi biz deminleyip Umre'ye haccı almıyorlarmış <laughs> yani. Ama ya leş gibi her taraf arkadaş yani. O Kuba Mescidi'nin işi. İşte tam böyle bir pozisyonun belki farklı şekilde iz düşümleri. Hazreti Ömer Efendimiz geliyor bakıyor ki kirli, temiz değil. Saflar düzenli değil. Cemaat belki tam manasıyla birbiriyle sıkı fıkı değil. Yani çok da zaman geçmemiş Allah Resulü'nün üzerinden. Yani Hazreti Ömer Efendimizin dönemini konuşuyoruz yani şurada. Hazreti Ömer Efendimiz celalleniyor orada. Siz diyor eğer Allah Resulü'nün bu mescide verdiği kıymeti ve değeri bilseydiniz, ta diyor uzaklarda olsaydınız atınıza biner döner dolaşır yine bu mescide gelirdiniz diyor. Bu mescidi böyle bırakmazdınız. O yüzden hem Hazreti Ömer Efendimizin ifadelerinden hem Allah Resulü'nün ifadelerinden biz o mescidin, o köyün, o Kuba'nın 2-3 kilometre biliyorsun Mescid-i Nebevi'ye ortalama ne kadar kıymetli olduğunu anlardık.
Evet.
Orada birisi daha var, Sa'd İbni Heyseme. Sa'd İbni Heyseme'nin evi biraz daha geniş Kulsum İbni Hindi'ye göre. Orası daha ziyade bir muhacir fabrikası gibi. Yani gelen gidenle çok sıkı ilgileniyor ve Allah Resulü'nün bak bu iki zata verdiği kıymet ve önemi nereden anlayabiliyor musun net olarak? Bunlara ileride muahhat dediğimiz kardeşlik tesis edilirken bunları kime kardeş edeceğine bak. Mesela ben burada Yaman'ımı birine kardeş kılacaksam, değil mi? Ona bakarım yani. Allah Resulü de Ebu Bekir'ini, Ömer'ini, Osman'ını, Hamza'sını, Mus'ab'ını kime verecek acaba?
Kime verecekse. Evet.
İşte bakıyorsun Hazreti Hamza ile Kulsum İbni Hindi'yi birbirine kardeş kılıyor. Anladın mı?
Evet.
Ya buradan o değer ve kıymetini çok net bir şekilde anlamış oluyorsun.
Hı hı.
Şurası bence yine önemli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kuba'ya geldi. Medine'nin ilk tohumunu atan kim? Öncü.
Musab bin Ümeyr radıyallahu anh.
Ondan öncesi Esad İbni Zürare. O altı delikanlıdan bir tanesi.
Ha, evet. Doğru. Hı hı.
Ama Esad bin Zürare yok. Normal şartlarda karşılamaya gelmesi lazım.
Evet.
Çünkü Yesrib'i Medine kılma adına en öncü karakter, en öncü şahıs o.
Evet, evet. Evet.
Ama yok. Neden? Çünkü Evs ve Hazreç arasında problemler var. Boğaz savaşları çıkmış, kan davaları çoğu bitmiş ama hala kan davaları güdülüyor.
Hala var yani.
Ve Esad İbni Zürare, Sa'd İbni Heyseme'nin evinden birini öldürmüş geçmişte. O yüzden çok ciddi Kuba'ya gelmiyor. Kuba halkı Esad bin Zürare'yi görmüş olsa belki olay sıkıntı, problem çıkabilme ihtimali var. Doğru mu?
Evet.
Allah Resulü'nün bulunduğu yerde belki hoş olmayan sahnelerin gerçekleşme ihtimali var. Yani yeniden cahiliyeye haşa dönebilme ihtimalleri mümkün ki buna benzer şeyler de oluyor sahabe-i kiram efendilerimizin içinde.
Evet.
Ama 3 gün dayanıyor. 3 gün sonra tebdili kıyafet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. 3 gün dayanabildim. Allah Resulü niye geldin diyor. Orada bir konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar ve tutuyor Sa'd İbni Heyseme'nin yanına götürüyor. Ve onları tabii orada bir konuşma gerçekleşiyor aralarında falan.
Direkt.
Yani sonra diyor ki yani siz çıkacaksınız çarşıya, pazara ve insanlar görecek. El ele çıkıyorlar dışarıya. İnsanlar görüyor. Daha olayları, sıkıntıları, problemleri, Evs ve Hazreç arasındaki sorunları neredeyken kesmek istiyor?
Hı hı. Kuba'da. Daha Kuba'dan.
Kuba'da kesmek istiyor.
Evet.
Bir başka sebep. Kuba'daki Allah Resulü'nün uzun kalma sebebi ki ben şahsım adına böyle 3 günden daha ziyade kaldığını düşünüyorum olayları okuduğum zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ama eğer birileri 4 gün kaldı diyorsa, bu da İbn Hişam'sa ben de kalben ve aklen iman etmişim. Anlatabildim mi? Neden ama? Neden böyle bir düşünce sistemim var? Hazreti Ali Efendimiz de bekliyor Allah Resulü orada.
Gelsin diye.
Gelsin diye. Hazreti Ali Efendimiz biliyorsun Allah Resulü'nün yatağına yatmıştı.
Evet, yatağında kalmıştı.
Nerede bekleyecekti? Kuba'da bekleyecekti Allah Resulü.
Hı hı.
Hazreti Ali Efendimiz gelene kadar, geldiği zaman şu ifadeyi kullanıyor yani. Her tarafı böyle paramparça olmuş, ayaklar yara bere içerisinde, ayakkabı falan zaten kalmamış, her şey yırtılmış falan. Allah Resulü hemen alıyorlar şifahaneye, bakıyorlar, ayaklarını mesediyor Allah Resulü. Niye diyor geciktin? Bu kadar. Niye geciktin ifadesi. Diyor ki ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü kaç günde gelmişti Kuba'ya?
Toplam yol mu?
11 günde gelmişti. Normalde 8-9 gün geliyor demiştik ya.
Evet.
Şimdi bu olayın niye öyle düşündüğümü anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben diyor gündüz uyudum. Gece diyor herkesin uyuduğu saatlerde yol yaptım.
Ha, hareket ettim. Hı.
Ben şimdi buradan hareketle diyorum ki demek ki Kuba'daki günlerin biraz daha uzun olabilme ihtimali var.
Evet.
Çünkü Hazreti Ali Efendimiz'i beklemiş Hazreti Peygamber Aleyhisselam.
Hı hı. Evet.
Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ali Efendimizin de gelmesiyle beraber yavaş yavaş ne yapacak? Medine'ye doğru hareket edecek. Fakat insanlar göndermek istemiyor Allah Resulü'nü. Bir cuma vakti sabah saatlerinde çıkıyorlar yola.
Hı.
Herkes etrafında. Yani kimse hareket ettirmiyor, sağa dönemiyorlar, sola dönemiyorlar. Yani bu şekilde cuma vaktine kadar ilerliyor Allah Resulü ama yani 1 kilometre ya gidiyor ya gidemiyor 600-700 metre kadar. Ve orada ne oluyor abi? Cuma namazı Allah Resulü kılıyor. Hutbe irade ediyor. Cuma namazını kılıyor ve orada biliyorsun gittiniz Cuma mescidi var.
Evet.
Uğradınız mı Cuma mescidinde bilmiyorum ama.
Önünden geçiriyorlar.
Evet geçiriyorlar, doğru.
Eskiden.
Cuma mescidinde namazını kılıyor. Sonra ne yapıyor? Yavaş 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 yavaş. Şimdi bizim de yavaş yavaş heyecanlandığımız yere geliyor. Nereye geliyor? Medine'ye geliyor.
Abi en tatlı yerinde bölüyorum biliyorum ama istersen Medine dönemine önümüzdeki videoyla başlayalım. Zaten kitapta da Mekke dönemi bitince kitap durmuştu. Yeni videoya Medine diye yeni bir sayfa açarız. Oradan devam ederiz inşallah.